Suriye'nin Halep kentine bağlı Bablelim halkın diliyle yerel halkın Babul Leymun Arapça adıyla yani Limon Kapısı köyündeyiz. Diğer bir adı Takyunus veya Taktitos adıyla bilinen dağ manzaralı, dağa kurulmuş bir klasik Roma şehrinden bahsediyoruz. Tabii burada çeşitli Roma kalıntılarından eserler görebilirsiniz. Amfiler, dikili taşlar. Az biraz arkeoloji çalışması yaptığınız zaman belki daha neler neler karşınıza çıkacak. Ama maalesef şimdiki görünümü böyle. Yerel halkın arkeoloji bilgisi olmadığı için bazı taşları yerinden oynatmışlar. Yani e, bölgeyi kısacası tahrip etmişler. Ama burada bazı amfilerden kalıntılar var. Burada kendi yakın arkadaşımın söylemiyle bundan önce uluslararası bir yardım kuruluşunda çalışırken Amerikalı arkeolog bir profesöre buranın bazı fotoğraflarını gösterdikleri zaman klasik bir Roma şehri olduğuna dair arkeolog tespitte bulunmuş. Yani Yedi Uyurların Takyunus diye adı geçen bir şehirde uyudukları veya civarında yattıkları söylenir. Tabi Afşin, Elbistan, Niğde'ye kadar, Niğde'ye kadar giden bir coğrafyadan bahsediyoruz. Yani Romalıların burayı şehir seçmesindeki ana nedeni nini görebilirsiniz yani. Çok mükemmel bir manzara. Gayet nefis. Bu bölge her zaman tarihle iç içeydi. Ancak maalesef hiçbir zaman tarihi kıymeti ve coğrafi kıymeti bilinmedi. Daha bir sürü yerler var. Onları ileriki zamanlarda videoya alacağız. Dediğim gibi maalesef şehir harap, yani şehirden pek çok eser yok olmuş. Yani taş yığıntısı diyebilirsiniz. Bölge halkının bilinçsizliğinden kaynaklı bir şey. İşte tarihi eser arayanlar veya kendi tarlasına taş arayanlar, ev yapmak isteyenler bölgeyi bayağı bir tahribat yapmış. Ama yine de kalıntılar var. Burada büyük kalaşları görüyoruz. Büyük kayalar. Yani enteresan bir şey gözüme çarptı. Yani taş paslanmış. Yüksek ihtimal demir oranı yüksek olan bir kayadır. Öyle büyük oda büyüklüğünde taşları görebilirsiniz. Veya şunun gibi böyle yuvarlak bir şekilde taşlar mevcut. Büyük kalaşlar. Ancak buranın tarihi literatürde biraz araştırma yaptığım zaman çok bir şey bulamadım. Yani ben bir Türkolog olarak e, arkeolojiyle ilgili çok bir bilgim yok. Ancak internetten bakarak, öğrenerek bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Bazı söylentiler de var. Yine bir dini, menkıbevi söylentiler de var. Hazreti Ali'nin mezarının veya makamının diğer tabirle, makamla mezar farklı biliyorsunuz. Makam yani bulunduğu yer, oturduğu yer veya gelip geçerken konakladığı yer makam deniyor. Mezarı da zaten biliyorsunuz kabir. Orayla da ilgili bir söylenti var. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyoruz tabi. Ancak buranın her taşında, her toprağında bir tarih görebilirsiniz. Yani gerek Roma döneminden, gerek klasik çağdan, e, Orta çağdan, Osmanlı çağından görüntüler barındırıyor bölge. Az önce bahsettiğimiz yer, Hazreti Ali'nin makamının veya mezarının olduğu yer tam olarak burası. Bölge halkının deyimiyle. Yani deve izi diyorlar. Ne kadar benziyor bilemiyorum. Ancak burada define ve altın arayıcılar bu taşı kırarak bu bölgeyi tahrip etmişler. Şöyle de görebilirsiniz yani bu eşmeyi. Ee, taş tam olarak böyle büyük bir taş. Ama burayı bir patlayıcıyla patlatmışlar.
Tabii ki Hazreti Ali'nin e, mezarı belli değil tam olarak nerede olduğu. Rivayet o ki bir deve sırtına mübarek cenazesi konularak deve salın verilmiş. Tabii Basra'dan veya Irak'tan Suudi Arabistan buraya gelmesi çok mantık içermiyor. Ama bilirsiniz bölge halkı veya halklar genellikle mit, esne, e, efsanevi olaylara çok önem verirler. Yani Hazreti Ali'nin menkıbelerini bilirsiniz. Böyle de bir rivayet var burada. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilemeyiz. Literatürde tam karşılığı olmadığı için kesin bir şey söylemek doğru değil. Yani en azından bir Türkolog olarak e, dini, menkıbevi veya arkeolojik olaylara tam net, tam net bir şey söyleyemeyiz. Çok kısa bir şekilde bölge halkından bahsedelim. Bölge halkı tamamen, ya bu gördüğünüz köy Bablelim dediğimiz veya Limon Kapısı dediğimiz bölgenin bölge halkının söylemiyle Tak, Taktitus, Takyonus tamamen Türkmen halktan oluşuyor. Tek bu köy değil. Bu gördüğünüz bütün, yani Türkiye zaten çok yakın. Şuradan şöyle sınırı gösterebilirim. Ee, böyle sınır duvarından bu tarafa gözünüze aldığı kadar bölgenin, bölge halkının tamamı Türktür, Türkmendir. Ta Cerablus'tan Azez'e kadar. Yani herhalde Hazreti Ali'nin buraya e, geliş efsanesinin veya hikayesinin anlatılması bu Türklerin Hazreti Ali'ye, Ehli Beyt'e olan sevgisindendir diye e, kısa bir analiz yaptım kendi kendime. Çünkü bilirsiniz Hazreti Ali'nin menkıbeleri Türk halkında çok anlatılır. O yüzden de olmuş olabilir yani. Bu da ek bilgi olarak hafızamızda kalsın. Yani uzun bir video oldu. Uzun bir çekim oldu. Ama keyifli şeyler anlattığımı düşünüyorum. Yani bu medeniyet kalıntısı araştırmaya değer bence. Buradan Türkiye'deki arkeologlara bir mesaj olsun, bir gönderi olsun. Yani burada çalışmak isterlerse buranın e, nasıl bir, hangi Roma şehri, hangi imparator döneminde veya hangi medeniyete ait olduğunu araştırmak isterlerse burası kendileri için bulunmaz bir hazinedir yani. Öyle olduğunu düşünüyorum. Herkese selamlar.